Aferin oğluma. Hadi bakalım. Aferin oğluma. Aferin Zeus'a. Hadi koca oğlan kalk. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Hadi koca oğlan kalk. Yatma hemen. Yatma hemen. Yatma hemen. Aferin koca oğlan. Aferin Zeus'a. Hadi bakalım. Aferin oğluma. Aferin koca oğlana. Aferin Zeus'a. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Hadi. Kalk. Hadi koca oğlan. Hadi koca oğlan. Yoruldun mu lan? Zeus, aferin oğluma. Hadi koca oğlan. Hadi. Aferin oğluma. Hadi.